Arkadaşlar herkese selamlar. 2025 yılı dördüncü yüklememize başladık. Bu seferki şunlar kir değil arkadaşlar. Oraya yapışmış. Boya rengi değişmiş. Yani o kadar silmeme rağmen sirkeli suyla çıkmadı. Şu ışını açıp gönderiyorum. Olive yumurtalarımız var. Maranlar var. 26'sından itibaren biriktirmeye başlamışım. 26, 27, 28, 30, 29, 30 Nisan. Alttakiler Denizli, üsttekiler Maran ve mavicilerimiz var. Bunları Allah kısmet ederse talep çok. Ama bunları artık son postalardan kendimize ayıracağız. Şu an sıcaklığı 37.2 gelişim için, nem de 55'e ayarladım. Bunun değişimini şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Alt iki tuşa basılı tuttuğumuz zaman bunun sağ tuşta bir takılıklık oluyor. Bakın buradan 55'e ayarlıyorum. Şuradan seviliyoruz. Sıcaklık için de üstteki iki tuşa basılı tutuyoruz. Çıkan ne? 37.2. Gelişim için ilk 18 güne kadar 37.2 yeterli oluyor. Bunu da sevdirelim. Bismillah diyelim. Rabbi velat hayır. Yine 60 tane yumurta yüklememizi yaptık. Bugün 5 Mayıs, akşam 9. Bugünden değil, yarından, yani 6 Mayıs birinci gün olarak kabul edilecek. 18. gün ayarları değiştirip çıkım sepetlerinin içine alacağız. Çıkımı alacağız. Burada da şimdi VGS makinemiz var. İkisini aynı tarihte çalıştıracağım. Bunu bu sene ilk partiyi gelişim olaraktan kullanmıştım. Şimdi hem gelişim hem de çıkım olaraktan kullanacağım. Şu altta böldüğümüz, bir saniye, şimdi telefon tripodu yanıma almamışım. Şunu şuraya koyalım, ben size anlatayım. Benim yanlış yaptıklarımı siz bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Öğrenmek istediğinizde benim bilip de bir şeyler katmak istediğim bilgileri de size elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışırım. Arkadaş ben hep şuradaki rafı dolduruyordum. Bu sefer ortadakine doldurmaya karar verdim. Zaten İstanbul'da da sıcaklar artınca nem miktarı da çoğalmaya başladı. Bu bulunduğumuz ortam kömürlük olduğu için nem miktarı normal nem ölçerle ölçtüm. Ortam nemi 50-55 gösteriyor. Makinede bu tek gözü koyup şöyle emmeyen bir kağıdı, şöyle jiletinle şöyle en uca getirdiğim zaman şu kadar bir parmak kalacak noktaya getirdiğimde 65-68 arası yapıyor. O yüzden ben bunu biraz daha kısacağım. Bu arada bu su miktarı bir 10 gün yeterli oluyor.
Şöyle yapalım. Dediğim gibi bunda hem gelişim hem çıkımı bunda yapacağım. Bu da çıkım tavası. Bunu da direkt buraya alınıyor. Normalde bu makine 49'luk ama şu an ben bu biriktirdiğim yumurtalara kıyamayacağım için yükleyebildiğim kadar yükleyeceğim. Şöyle birlikte yükleyelim. Aslında fazla vaktinizi almak istemiyorum ama şöyle birlikte yükleyelim. Telefonu şöyle tutayım, sağ elimle koyayım. Daha rahat koyacağım çünkü. Ama bu sefer de bir saniye. Bu sefer tersime geldi. Şöyle yapalım. Bunlar olivler. Ya videoda renkler çok farklı çıkıyor. Normalde şunlar maran yumurtaları çikolata renginde. Şimdi arkadaşlar bunda sepetin üstüne de yumurta koyabiliyoruz. Şu aralara. O yüzden oralara şu ufakları koyacağım ki fazla şey yapmasın. Ağırlık basmasın. Şimdi yani hangisini koyayım hangisini koymayayım insan seçemiyor bak. Dur şunu bitirelim de şurayı. Sonra kalanları içine bir daha seçeriz. Bak mesela şunu koymadım özellikle. Bak rengi nasıl açık. Ekart ettim. Ondan sonra bunu ekart ettim. Çok ufak ve tipsiz bir yumurta. Şurada denizlerde bir tanesi ayıkladım. Bakın şurada bir anomali var. Muhtemelen çıkmamaya da neden olacak. Bakın zaten tipi de yamuk. <clears throat> Bu seferki yumurtalarımız dediğim gibi daha taze. Artık ne çıkarsa. Bakın aslında şu yumurta çok koyu bir yumurta ama belli olmuyor. Şu daha iyi. Kartonda. Şimdi. Şurada yumurtalar var. Yumurta bol maşallah. Aslında tavuk sayımız o kadar çok yok ama güzel yumurtluyorlar. Maranlar hem etçi hem de yumurta olaraktan randımanı çok yüksek. 3 senedir besliyoruz. Fransız menşeli bir ırk. Ama bu sene ilk defa kuluçka makinesinden kendini çıkartmaya karar verdik. Çünkü talep de çok, isteyen de çok. Bunlar niye böyle şey olmuş ya? Saman yapışmış. Gönül ister ki büyük makine. Mesela bak şunu da koymayacağım. Bakın. Renk nasıl bozuk. Şunu da koymayacağım. Bu muhtemelen iki tane atak tavuk vardı. Bak bunu da koymayacağım. Arkadaşlar ben bunu çünkü isteyenlere sahiplendirme de yapıyorum. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin. Benim beslemeyeceğim bir ırkı da, civcivi de daha doğrusu başkasına vermek de istemem.
Arkadaşlar ben videoyu duraklatayım. Şunları yükleyeyim. Üzerindeki sepetini de koyayım. Bunu da size sıcaklık nem ayarını göstereyim. Yine aynı derecede. 37.2 gelişim. Pardon. Videoyu düzeltiyorum. 37.7 gelişim. Bunu da düzeltelim. Çıkımda 32.7'yi alıyoruz. 37.2'yi alıyoruz. Neymiş? 37.7 yapacağız. 37.7. Düzeltiyorum arkadaşlar ya. İlk de videoda denk geldi. 37.7 gelişim, 37.2 çıkımda alıyoruz. Şimdi oldu. 37.7. Nem 55. 55-60 arası oynayacak. Çıkımda da 65-70 yapacağız bu sefer. Vallahi iyi yakaladık ha. Ha ilk iki gün, üç gün bir şey olmazdı ama şimdi bir hafta 10 gün ben bakmam bunları çünkü suyunu fullledim. Kuluçka randımanını ister istemez etkilerdi bunlar. Bak mesela bu tabii kirli yumurta hiç gerek yok. Yumurtamız var. Arkadaşlar bu arada soran çok oluyor. Yumurta paylaşımı yok. Kendim çünkü çıkartıp civciv olarak sahiplendirme yapıyorum. Bu sefer yok çıktı çıkmadı, döllüydü dölsüzdü muhabbetler oluyor. Hiç boş yere başımı ağrıtamam. Şimdi ben kapağını da kapatayım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bunu da kapağını kapattım. Şunun şurada bir bağlantı noktası var. Öncelikle güvenlik tabi, hiç makineyi açmadan, makineyi çalıştırmadan, pardon şu fişi takmadan fişi çekiyorum. Taktıktan sonra fişi takıyorum. Makineyi her açtığımda o şekilde yapıyorum. Burada otomatik nem göstergeli. Şu an içinde nem %85 gözüküyor ama o değişecek. Sıcaklık 37.7'ye ayarlı. Nispi nem de 55, 55'in altında veya maksimum 70'te uyarı verecek. Burada ayarı bu setten seçerekten yapıyoruz. Şöyle sete basılı tutuyoruz. Menüden Buradan aşağı yukarı seçiyoruz. 37.7. Aynı şekilde nemi de buradan ayarlıyoruz. Evet, okey. Tamam. Tamamen Türk malı, yerli bir üretim. Bunda çıkım almak istememin nedeni bunu temizlemesi gerçekten zor oluyor. Her taraf çünkü tüyler miler yapıyor. Tek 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 silmem gerekiyor. Şu an makine temiz. Çıkım almadığım için, sadece gelişte kullandığım için. İkisini aynı tarihte koydum ki aynı tarihte civcivler çıkar. Allah kısmet ederse. Aynı anda büyürler. Çünkü bu çıkan da geçen videolar görmüşsünüzdür. 1 ile 5 arasında çıkan civciv arasında %50 fark var. Şimdi diğerlerine 2-3 gün evde bakıp ondan sonra kümesi almam gerekecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah bereketli olur. Makinemiz de çalışıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyirler.